Merhaba sevgili izleyicilerimiz, uykularımızın gizemli dünyası rüyaların ne olduğunu, bilimsel ve kültürel yönlerini, bilinçaltımızla nasıl bir bağ kurduğunu keşfedeceğiz. Rüyaların sırrını çözerken hem ilginç bilgiler öğrenecek hem de kendi rüyalarınıza farklı bir gözle bakacaksınız. İyi rüya deneyimlerinizi düşünün ve hangi duyguların öne çıktığını not edin. Belki bir rüya günlüğü tutmak istersiniz. Daha fazla içerik için abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Rüya, uyku sırasında zihnimizin ürettiği görüntü, ses, his ve düşüncelerin birleşiminden oluşan benzersiz bir deneyimdir. İnsanlık tarihi boyunca rüyalar gizemli ve merak uyandırıcı bir konu olmuştur. Kimi kültürlerde ilahi mesajlar, kimi toplumlarda ise bilinçaltının bir yansıması olarak görülmüştür. Bilimsel açıdan rüya, beynin uyku sırasında özellikle R E M, hızlı göz hareketi, evresinde aktif hale gelmesiyle ortaya çıkar. Bu evrede beyin, gün içinde yaşanan olayları işler, duyguları düzenler ve anıları pekiştirir. Ancak rüyalar sadece bilimle açıklanamaz. Onların büyülü ve kişisel doğası her insanda farklı bir hikaye anlatır. Rüyalar genellikle gerçek dünyadan bağımsız, bazen mantıksız ama çoğu zaman yoğun duygularla dolu sahneler içerir. Örneğin uçtuğunuzu, tanımadığınız bir yerde olduğunuzu ya da imkansız gibi görünen olayları yaşadığınızı görebilirsiniz. Bu sahneler bilinçaltımızın korkularını, arzularını ya da çözülmemiş meselelerini yansıtabilir. Sigmund Freud'a göre rüyalar, bastırılmış arzuların bir dışa vurumuyken, Carl Jung, rüyaların kolektif bilinçle bağlantılı semboller içerdiğini savunmuştur. Modern nörobilim ise rüyaların beynin bilgi işleme ve duygusal denge kurma süreci olduğunu öne sürer. Örneğin, bir sınav öncesi görülen kabus, zihnin stresle başa çıkma çabası olabilir. Rüyaların süresi genellikle kısa olsa da bize saatler gibi gelebilir. Ortalama bir insan gecede dört altı rüya görür, ancak çoğu unutulur. Lucid rüyalar, yani kişinin rüyada olduğunu fark edip kontrol edebildiği durumlar, özellikle ilgi çekicidir ve bazıları bu beceriyi geliştirmek için çaba gösterir. Rüyalar yaratıcılığı tetikleyebilir. Örneğin Paul McCartney'nin Yesterday şarkısının melodisi bir rüyada aklına gelmiştir. Aynı şekilde kimyager Kekule, benzen molekülünün yapısını bir rüyada yılanın kuyruğunu yutmasıyla görmüştür. Kültürel olarak rüyalar, kehanetlerden rehberliğe kadar farklı anlamlar taşır.
Antik Mısır'da rüyalar, tanrıların mesajı sayılırken, bazı yerli kültürlerde rüya dünyası ruhsal bir yolculuk olarak görülür. Günümüzde ise rüyalar, psikoterapi ve kişisel gelişimde önemli bir araçtır. Rüyalar, bize kendimiz hakkında ipuçları sunar. Korkularımız, umutlarımız ve hatta fark etmediğimiz duygularımız rüyalarda yüzeye çıkabilir. Sonuç olarak rüya hem bilimsel hem de manevi bir fenomen olarak insan yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Onlar zihnimizin gece vardiyasında yarattığı hikayelerdir. Bazen absürt, bazen anlamlı ama her zaman bize dair bir şeyler fısıldar. Rüyalar, uykuyla gerçeklik arasında bir köprü kurar ve bizi kendi iç dünyamızla yüzleştirir. Belki de rüyaların en büyük sırrı, onların sadece uyurken değil, uyanıkken de bize ilham verebilmesidir. Sonuç olarak, rüyalar zihnimizin geceleyin ördüğü hikayelerdir. Bilimle açıklanabilen ama aynı zamanda gizemle dolu. Uykuyla gerçeklik arasında bir köprü olan rüyalar bize kendimizi keşfetme fırsatı sunar ve bazen ilhamla dolu anlar yaratır. Her rüya bir iç yolculuktur. Belki de en büyük mucize onların bize her gece yeni bir hikaye anlatmasıdır.